Mı baba?
Böcek ama korkmuyor.
Korkmayacaksın ama. Ama korkmayacaksın.
Korkmuyor.
Korkuyor mu?
Korkmuyor.
Korkuyor mu?
Korkmuyor.
Korkuyor mu?
Ha, korkmuyor.
<laughs>
Korkmuyor.
Korkmuyor.
Sil anneciğim onu hemen. Sil, korkma.
Sildim. Sildim.
Evet. Şimdi sen yap.
Ben böcek yapayım.
Tamam.
Ama
Ama korkmayacaksın.
kıyayım da sana kıyacağım.
Tamam.
<laughs> Kal bu bunların. Bunu koy. Bunu al. Bunu
Sedef.
Hadi yap ama hadi.
Sedef. Yatalım mı?
Yapmalım.
Niye? Tatlım. Söylesene.
Yarın erken kalkacaksın ama.
Tatlım. Sedef söyle. Tatlım.
Tatlım.
Güzel kızım.
Bak büyük yaptım.
Sedef.
Hı hı.
Sedef. Kızım.
Kızıyor mu yaptın?
Bakayım.
Kıyı yaptım.
Evet.
Aa.
Kıyı.
Evet.
Bana kıyıyor.
Sana kızmıyor.
Yatmıyor Sedef diye kızıyor. Sedef.
Gülüyor. He yapıyor.
<laughs> Yapıyor evet.
Gülüyor bak. Gülüyor. Ama böcek korkuyorum ben.
Korkmuyorsun. Oyuncak, oyuncak o.
Korkuyorum. Ha?
Korkmuyor, oyuncak o.
O lastik, lastik.
Lastik tabii.
Sedef.
Lastik.
Lastik o.
Lastik tabii. Sen lastikten korktun oyuncak.
Elini yap. Elini yapalım.
Elimi yapacaksın hadi.
Ama bunu böyle yapalım. Gülüyor bunu. Bak.
Hı hı.
Taktım oraya ben.